Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün beni böyle alan, yerden yere vuran, ağlatan, travmatize eden bir kitaptan bahsedeceğim ki gerçekten bu seriyi okurken, yani ilk kitabın 200-300. sayfasından itibaren ikinci kitabın 380 sayfasına, ki 380 sayfa ikinci kitap, ağladığım bir seriydi. Ve hala devam edecek kitapları gelecekmiş bu arada. Üçüncü kitap gelecekmiş. Üçüncü kitabı şu an daha hevesle <laughs> bekliyorum. Daha çok ağlamak için. <laughs> Bu seri Güz Esintisi serisi. İlk kitabının yorum videosu zaten kanalımda mevcut. Henüz izlemediyseniz şuraya veya şuraya bırakıyor olacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama eğer o videoyu izlemediyseniz ve sadece bu videoyu izleyip bu seri hakkında bir fikir sahibi olmak istiyorsanız, serinin önce size küçük bir özetini spoilersız bir şekilde söyledikten hemen sonra ikinci kitabın artık yorum videosunu çektiğim için ikinci kitabın hikayesini anlatacağım ki o kısımlarda da spoiler bayağı bir olacak. Çünkü kitap, yani ikinci kitap ve birinci kitapta öyle bir şey oldu ki ikinci kitap sadece o olan şeyin sonucu. O yüzden spoiler vereceğim zaman sizlere spoiler vermeye başlıyorum dostlar dediğim an videoyu kapatmanızı rica ediyorum. Eğer seriyi okumadıysanız ve okumayı istiyorsanız, ki okumayı istemelisiniz. Şimdi seri hakkında birazcık konuşalım. Seride Hare Güz isimli bir kızımız var ve Hare Güz babasını 18 yaşındayken kalp krizinden dolayı kaybediyor. Sonrasındaysa öbür tarafta da Akif Selim isimli bir karakterimiz var ve Akif Selim de 8 yaşındayken annesini kaybediyor. Bu ikili şöyle karşılaşıyorlar. Genel olarak kızımız işte Hare Güz fazlasıyla depresyonda olduğunu düşündüğü bir dönemde. Çünkü evden dışarıya çıkmıyor, sadece bir arkadaşı var, sadece onunla takılıyor, takılacağı zaman ki çoğu zaman takılmıyor. Evde yaşıyor ve kendi hayatını aslında idare ettirmiyor. Babasının vefatından sonra kendi hayatı yokmuş gibi devam ediyor. Ama bir gün sonunda böyle Aslı diye bir arkadaşının rica minnet yalvarmalarıyla bir sergiye gidiyor ve sergide bir tabloyu görüp onu bayağı inceliyor. Ve o sırada da Akif Selim geliyor ve tanışıyorlar. Akif Selim'e karşı çok kaba davranıyor bu arada kızımız. Go girl. Sonrasında da işte Akif Selim buna tabloyu hediye ediyor. Fakat kız sen kimsin pardon diyor ve <laughs> tabloyu geri yollamak için Akif Selim'in mimarlık şirketine gidiyor ve tabloyu da götürüyor. Ve ikilinin arasındaki muhabbet aslında böyle başlıyor. Şimdi böyle bir olay var. Birisinin annesi, birisinin babası kaybedilmiş ve bu durumda da ikisinin birleşmesi bekleniyor. Fakat kitap sadece bundan ibaret değil. Beni ağlatan kısım bu değil arkadaşlar. Ben bunu ağlamadım. Çok spoiler vereceğim bir şeyden dolayı çok ağladım ama henüz spoiler vermeyeceğim için konuşmuyorum.
Kitabı okurken çok fazla twist beklemeniz gerekiyor. Kitabı okurken çok değişik şeylere, detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü o detaylardan patlıyor her şey. Ve kitabı okurken gerçekten güzel edebi bir dil ve aynı zamanda da samimi bir ortam görüyorsunuz. Yani yine zıpır bir arkadaşı var Akif Selim'in mesela ama genel bu Wattpad kitaplarındaki örgüde vardır ya zıpır bir erkek arkadaş. Gene o var ama o karakterin bile bir derinliği var. O karakterin bile yaşadığı bir şeyler var. Bu bence çok güzel ve çok değerli bir şey. Ama bundan dolayı da ağlamadım. Dediğim gibi ağladığım kısım tamamen spoiler'a <laughs> giriyor. O yüzden konuşamıyorum. Konuşacağım ama şimdi konuşamıyorum. Seri gerçekten çok akıcı ve çok sürükleyici. Gerçekten okurken o kadar çok sürükleyici buldum ki dün birinci kitabı okumaya başladım ve birinci kitabı bitirdiğimde ikinci kitaba başladım ve dedim ki 100 sayfa okurum sonra yatarım, sorun değil. Bir de sabah erken kalkmam gerekiyordu. 100 sayfa oldu size 300 sayfa. 300 sayfanın sonunda dedim hani 50 sayfa daha okuyayım yatayım artık falan yaptım kendime ve 50 sayfa okuyup yattım. Sabah kalkıp <laughs> gene kitap. Ve bu arada okudum artık, şu şeyi çıkartabilirim. Heyecandan daha kitabın yorum şeyini yazmadan size geldim videosunu çekmeye bu arada. O yüzden duruyor kağıt. Yani serinin çok sürükleyici, çok heyecanlı ve hızlı okunulabilecek bir seri olduğunu bilin. Ve birinci kitabın yorum videosunda demiştim. Tekrarlayayım burada. Eğer bu seriyi okumaya karar verdiyseniz iki kitabı birden alın. Çünkü birinci kitabı okuyup bıraktığınız <laughs> zaman sizi delirtir meraktan. O yüzden iki kitabı birlikte okursanız çok daha keyif alacaksınızdır diye düşünüyorum. Ben öyle yaptım. Yani mental sağlığım buna el vermezdi. Birinci kitabı bırakıp bir sonraki zamanlarda okumaya gerçekten mental sağlığım el vermezdi. Şimdi artık müsaadenizle yavaş yavaş spoilerlı kısma girmek istiyorum. Güz Esintisi 2'den bahsetmek istiyorum. O yüzden spoiler başlıyor. O yüzden videoyu kapatırsanız ve daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız birinci videoyu izlerseniz çok sevinirim. Spoiler alacak insan, almayacak insanlara hoşçakalın diyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ve geri kalan insanlarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz Güz Esintisi 1'de Akif Selim yaptı yapacağını. Gerçekten o son 20-30 sayfada ağlamaktan gözlerim çıktı. Akif Selim biliyorsunuz ki kızımız Hare Güz'ün en büyük korkularından birisi denizdi. Ve denize girdiğinde kilitlendiği için, yüzemediği için boğulma tehlikesi atlatmıştı daha defalarca. Ve bu sefer Akif Selim alıyor Hare Güz'ü. Sırf babası annesini bir trafik kazasında öldürdü diye kızın. Babasının suçu abi, niye kıza yüklüyorsun? Neyse, sırf bu yüzden alıyor Hare Güz'ü denizin ortasında blönk diye bırakıyor, kaçıyor gidiyor. Sonra geri geliyor kurtarmaya ama geçmiş olsun artık yani, geçti borun pazarı. Neyse, ben ağlamaya burada başladım, tamam mı?
Ağla ağla, ikinci kitaba geç, ağla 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 ağla. Allah'ım, yani tüm kitap boyunca ağlamaktan gözlerim çıkacaktı ya. Hani böyle lens çok takarsınız da sonra çıkarttığınızda gözünüz kupkuru olur ya, bu sabah öyle uyandım. Yemin ediyorum beni travmatize etti bu seri ama o kadar iyiydi ki. Bir de hani kötü bir yorum da yapamıyorum. Çok iyiydi çünkü. Bu kitapta da yavaş yavaş Akif Selim'in neden aslında Hare Güz'e böyle bir komplo kurduğunu ve nasıl düzeltmeye çalıştığını falan görüyoruz biliyorsunuz ki. Ve Akif Selim'le Hare Güz'ün aynı şehirde yine karşılaşmış olmaları ve bunun da birisi sayesinde olması aslında değişik. Yani muhtemelen Sancar diye bir adam vardı. Sancar'dan da bir şeyler çıkacak. Suna Sancar muhabbetinden daha değişik şeyler çıkacak. Ama bu yazarın ayrıntılara çok önem vermesi ve ayrıntılardan bizi kocaman vurması beni gerçekten çok etkiledi. Mesela işte deniz muhabbeti, evet tamam, hani sevgilini anlatabileceğim ve romanda geçebilecek bir şey. İşte böyle böyle ben boğuluyordum neredeyse. İşte babam kurtardı. Denize çok girmiyorum. Ehe muhabbeti geçer ama Akif Selim'in bunu alıp denize götürüp löps diye bırakmasını hiç hayal etmiyordum ben. Böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Yani Hare Güz'e bir zarar vermeye çalışacağını tahmin ediyordum ama bu şekilde bu kadar yaralayıcı olacağını beklemiyordum. Çok şaşırdım. Kitabı okurken gerçekten sürekli <laughs> şaşırdım, sürekli ağladım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şu an serinin son anlarını gerçekten böyle hani şaşkınlıkla okudum. Üçüncü kitap ne zaman çıkacak bilmiyorum ama Ephesus'u bu konuda darlamayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani çok fazla beklemeyelim ya. Çünkü yine çok heyecanlı bir yerde bitti. Çok fazla beklemeyelim. Gerçekten çok üzülürüm. Bir de bu seri genel olarak çok fazla insanda görmediğim bir seri de olduğu için umuyorum ki hani Ephesus biraz daha sonra çıkartalım gibi bir karar vermez. Ben kahrolurum. Çok beğendim bu seriyi. Gerçekten en favori kitaplarım arasına girdi. Ben birinci kitap videosunda da demiştim. Burada da tekrarlayacağım. Senden önce ben de bu kadar ağladığımı hatırlıyorum ki senden önce ben 2016-2017 erasında biliyorsunuz ki tüm insanların böyle kalplerini kıran, tüm insanları travmatize eden bir kitaptır. Sonra filmi geldi, filmi de kalbimizi kırıp travmatize etti. Onun kadar ağladığım bir kitap daha yani yoktu şu güne kadar. Güz Esintisiyle birlikte bu ağlama nöbetim geri döndü ve çok beğendim. Çok beğendim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten Güz Esintisi 2'yi yani biliyorsunuz. O yüzden sizce 3. kitapta neler olacak? Benim birkaç tahminim var. Umuyorum ki onlar doğru çıkar. O bakalım. Yani doğru olacak mı bilmiyorum ama onları söylemeyeyim. Eğer çıkarsa o ben demiştim falan derim ama 3. kitap bence çok daha heyecanlı olacak. 1. kitap ve 2. kitaptansa 3. kitap daha da heyecanlı olacak gibi. Ki 2. kitap çok heyecanlıydı bence. Yani karşılaştılar, hadi karşılaşacaklar gibi böyle falan olarak okumuştum.
Chef's kiss, mamma mia diyorum. Okudunuz. Ben de okudum. Serinin yorumlarını da spoiler ibaresi vererek spoilerlı bir şekilde de yazabilirsiniz. Ama başına spoiler yazmayı unutmayın ki insanlar spoiler yemesin bu seriden. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umuyorum ki yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Çünkü bu seri hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz bilmek istiyorum. Çünkü kendi fikrimden başka <laughs> kimsenin fikrini bilmiyorum bu seriye dair. Ben okudum. Hiçbir Bookstagram'da, hiçbir Booktuber'da, hiçbir BookTok hesaplarında, TikTok, Booktuber gibi çalışan TikTok'larda yani görmedim. O yüzden umuyorum ki birileri okumuş ve birileri bir şeyler düşünmüştür bu kitap serisi hakkında. Çok heyecanla bekliyorum yorumlarınızı gerçekten. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri uğurluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.